Bugün hani bizim onu kaçtığımız koca kafalar vardı ya. Onun kız hali halinden kaçacağız. Ha bakın bu halinden. Bu ne lan, Mona Lisa'ya çizmeye çok benziyor. Ee, mesela şöyle şöyle gidelim. Mona Lisa'dan kaçacağız. Mona Lisa'ya benzeyen bir abladan. Abla sen bir pazara git. Ulan bu abla peşimde. Şu ablayı da geçelim. Ablalar peşimde. Yürü git lan, yürü git. Yürü git. Ben yemem. Görüşürüz. Ay öldüm. Sana bak ya, bu da ha yapıyor sevgilisi gibi. Dur lan, bunlarla bu sevgili mi? Oh abla. Ablalar gider misiniz? Hı. Hı, buradan tırmanalım. Burada da ablalar. Sen yürü, sen yürü. Hepsini geçtim. Ama parkur mu ya? Hemen ilerle. İlerle. Zıpla. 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 Zıpla gider çekirge. Şimdi burada bir şey var diyecek. Evet, doğru tahmin ettim. Şu öncekinde de böyle koymuşlardı. Ve yeni bir yere geçiyoruz. İkinci yere geçiyoruz. Yani ikinci bölüm. E bu da çok kolay ya. İkinci bölüm köşk. Hmm, detaylar falan güzel animasyon. Mesela bunun içinde bir şey olabilir mi? Yok, bunu kraliçeymiş sanırım. Ama senin olduğunu görmedim de neyse. Mesela bak, kapı doğru diyor. Aa, kapılar kilitli. Bir tanesi doğru. Ve bu doğru. Hemen ilerle. O alan bu doğru değil mi? Aa, orada şey var. Niye oradan geçmedim mi? Neyse. Bak yine buradayız. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Görüşürüz. Açıl kapı. Açıl. Geç. Hemen al checkpoint'i. İlerle. <gasps> Neyse hemen checkpoint aldık. Hoppala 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 cukkala. Hemen checkpoint. Bak şöyle gideceğiz. Hayır. Aha yaptı bana. Sana. Geç. Burada şöyle. Allah. Hayır. Ya. Bu, bunun olacağını beklemedim. Hemen hemen. Bak geçtik. Aç şu susam aç. Ya çok, çok zor burası. Hangisi doğru kapı ki şimdi bunların? Hayır bu. Bu mu? Hayır. Bu mu? Hayır. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu. Koca dev kafa abla. Üst üste binmiş ablalar. Esasında o kamera... Ben, ben niye kamerayla aşk yaşıyorum? Hareket ediyormuş bunlar. Hiç çok büyük. Çık şuraya. Kaç. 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 Tamam gelemez. Bak düşersem. Ama tekme attı. Öldür be. Ee, kaç. Kaç. Zıpla. Gider. Çek gir. G. Zıpla. Zıpla. Hey. Ya ben gerçekten burada mı takıldım? Kaç kaç. O çok yakında. Çok yakında. Çok yakında. Bak yine düşüyordum. Hemen ilerle ilerle. Zıpla. Zıpla. Ve merdivende. Oh, yine düşüyordum. Mesela. İlerleyelim. Burada neler varmış? Bak yine tuzak kurmuş. Oo, burada niye koca kafalı ablalar var? Yeah. Merhaba. Ne var burada? Parkur. Zıpla. Zıpla. Gider. Çe. Çekir. Ama bunlar düşüyormuş. Bu nereye gidiyor? Da. Yeri buldum. Ve etap üç. Yani üçüncü bölüm. Onlar bir saat orada uğraşıyor. Ben buraya geçtim. Aa.
Onlar bir saattir uğraşıyordur orada, ben buraya geçtim. Üçüncü bölüm çöl. Bu ne? Aynısının çöl hali sadece. Görüşürüz. Çok kolaysınız. Ben tırmansam. Ee, bunun niye böyle zor, zor olduğunu sen anladım. O peşimde, ey peşimde. Bir zıpla. Kardeşim proyuz ya. Aa, ne haber koca kafalı abla? Oo, burada bir parkurumuz var. Ben parkur ustası oldum diyecektim. Mükemmel bir parkur ustasıyım gerçekten. Daha cümlemi bitirmedim ben. Bak şöyle zıplıyor. Şöyle bir zıpladım. Baba parkuru geçti. Orada ben dev kaslı abla görüyorum sanırım. Doğru mu? Zıpla. Alay. Burada dev kaslı abla var. Görüşürüz dev kaslı abla. Ya yine şu dev kaslı ablanın olduğu yerden başlayacağım değil mi? Görüşürüz dev kaslı abla. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Nasıl nereye gidiyorum? Dümdüz bir yol mu? Yok. Kafama ölüyordum az kalsın. Ama koca kafalı ablalar çıkıyor. Ya burada üç kafalı abla var. Atladın. Zıpla. Ay, ay bölüm dördün kapısı ver diyecektim, öldüm. Hayır, yine bu üç kafalı abla var. Görüşürüz üç kafalı abla. Sen şöyle bir zıpladın. Hayır. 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 Yine su molası. Devam ederiz. Geç. Görüşürüz. Ben şöyle bir geçsem kenara zıpla. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Ve bölüm dört. Kolay kardeş. Haydi. Hızlı ol. Hızlı ol. Bölüm dört laboratuvar.
Abla koca kafalı ablaları şey yapmışlar. Ne bileyim, deney yapmışlar üzerinde. Sen o büyük koca kafalı ablaların nerede? İşte büyük ve kaslı koca kafalı ablaların nereden geldiğini tam artık öğrendik. Hemen checkpoint'imizi alalım. Ve koca kafalı abla. Merhaba koca kafalı abla. Görüşürüz koca kafalı abla. Ne haber koca kafalı abla? Beş. Görüşürüz koca kafalı abla. Aa, şöyle gidiyoruz. O ne haber iki kafa üstü abla? Uç. Burada da yine deneyler yapmışlar. Koca kafalı ablaların üzerinde. Oo, bu koca bu koca kaslı ablayı da şey yapmışlar. Orada bir sürü koca kafa gördüm. Neyse. Bak bir şey diyeyim mi? Ben bunun üzerinden gideceğim. O kırılıyor. Ya fake atmıştır ya sandım ya. Vay be, ne var burada? Bak bu sefer yine mi yaptım ben? Ha bak bu sefer bu kırılıyor değil mi? Bu boş. Mesela aa, çıktık. Hayır çıkamadık. Daha garip yerlere geldik. Çık hemen. Hemen hemen hemen. Zıpla. Kapıyı açabilir miyiz? Aa, koca kafalı ablalar düşüyormuş karşıma. Koş. Düştü mü bu? Kalk. Ve geçtik. Al checkpoint'i. Gel gel gel. Zıpla. Zıpla. Neyse hemen geçelim ve bölüm beş. Lan geçemiyorum, hayır. Ay geçilmiyormuş. Hayır. Neyse. Hmm, hemen. Koca, koca kafalı abla gider misin? Ya. Ya şimdi ben bir saat gerçekten bununla mı uğraşacağım? Bu koca kafalı ablayla mı uğraşacağım? Neyse. Ben.
Yani bu tuzak. Gel. Zıpla. Burada bir koca kafalı abla var. Gel koca kafalı abla. Seni bir pazara gönderdik ve bu sefer bölünmüş. Neyse bugün için bugün de videonun da sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Hala kapatmamızdan. Neyse ben geçeyim hemen.